Selam arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Mart. Saat şu anda sekiz on geçiyor. Bayağıdır böyle gün içinde neler yaptığımı bir video çekmiyordum. Hep böyle denemeleri falan gösteriyordum. İşte girdiğim denemeler olsun. Ee, sınava da bu arada bayağı bir az kaldı. <laughs> Yani biraz kıçımız tutuşmaya başladı. Ben de çıkmışları çözmeye başladım. Ee, biliyorsunuz M S Ü iki bin on dokuzu çözmüştüm. Bugün iki bin yirmiyi çözdüm. Yarın iki bin yirmi biri çözeceğim. iki bin on sekiz şu an elimde yok. Onu da çıkartıp çözmeye çalışacağım. Zaten M S Ü'de hafta sonu olacak. Bakalım. Onu da gireceğiz. Göreceğiz. Ya bu M S Ü'de sıkıntı olan şey şu: sosyal soruları çok bilgi soruyorlar. Yani mesela bunu aranızda çözen vardır. Direkt sosyale başladım. İlk üç soruyu tarihte eledim yani. Hepsi bilgiydi. Onları eledim direkt. Yapabildiklerimi yapıyorum. Sosyal mesela dört yanlış beş boş geldi bunda. on net geldi. Ya matematik falan iyi geliyor. Matematik işte otuz dokuz doğru bir boştu ya da bir yanlış olması lazım. Soruları gösteremiyorum. Hani çıkmış sorular işte telif falan olabilir diye. Onun dışında sabah kalktım. E, bunu çözdüm. Sonra bir tane A Y T denemesi attım. Ee, yani bu F D D yayınlarıymış. Yani çok şey bir yayın değil ama soruları güzeldi. Tuhaf bir şekilde. Altın Karma'dan çözdüm bu arada bunu. Şöyle gösterelim. Dediğim gibi sorular fena değildi. Ee, beğendim yani soruları. Limit türev kısmını geçiyorum. Ya şu soruya bayağı bir vakit harcadım. Çünkü hep ya iki üç kere denedim bunu. Hep işlem hatası yapıyorum. Hep işlem hatası yapıyorum. Son yaptığım şeyi de tutturdum artık. Bayağı bir karaladım buraları. Biraz uzun sürdü. Onun dışında matematikte bir yanlışım var. O da şu soru ama çok çok kolay bir soru ama çok da tuhaf bir soruydu yani, anlamadım. Ee, fene gelelim. Fizikte bir yanlışım var. <laughs> Abi yanlışım o kadar komik ki. Bize dalga kıranın sahip olduğu özellikleri sormuş. Adı üstünde dalga kıran. Dalgayı kırması lazım abi. Kırınım olayı. Ben dalga kırmaz şeklinde şey yaptım, yorumladım. Ya anladınız işte siz arkadaşlar. Tam tersini hesapladım ben şu öncülerden. Yani işte mesela e, dalga boyunun büyük olması lazım ya hani şu açıklıktan. Ben tam tersini şey yaptım. Dalga kırmaz şeklinde hesapladım. O yüzden yanlış geldi. Abi bir soruyu ne kadar çok uzun sürede açıkladım ya. Neyse hocam, biyolojiden bu arada yanlışım çıkmazdı ama son denemelerde yanlışım çıkmaya başladı. Şu iki soruyu yanlış yaptım videoda. O şekilde matematikte bir yanlışım var işte. Fende de toplamda üç yanlış var. Bu şekildeydi. Sonra ben şu son yirmi yılın çıkmış soruları var bende. Ee, bunun A Y T'sini ben bitirdim bu arada. Yani A Y T matematiğini bitirdim. Zaten ince bir kitaptı. Bugün biyolojisine başladım şu an. Bundan sonra da kimyasına başlayacağım. Bunlar da benim emektar kalemler bu arada. Onun soruları gösterdim. Neyse telif yemem inşallah. Şimdi ben nereye kadar geldim? Canlıların yapısına bulunan temel bileşenler. Burada şimdi dokuzuncu sınıf konularını bitireceğim. Bitirdikten sonra kimyaya geçeceğim.
Bir de şu üç adımda ben bunun matematik kısmını çözmüştüm. Geo kısmı kalmıştı. Şimdi Geo'yu da ben e, arada aklıma geliyor böyle. O yüzden çözüyorum. Yani boşa gitmesini istemiyorum. Sonuçta hani üç adım kitapları M E B'in çıkardığı kitaplar. O yüzden çözüyorum bunları. Ama bugün çözmedim. Bugün videodan sonra çözerim büyük ihtimalle. Ya şuraları bitirdim işte. Neredeyim? Kare deltoid buralara geleceğim. Zaten az kaldı bu da. Ee, onun dışında şunu göstereyim. Şimdi e, A Y T fizikten çıkan videoları dinliyorum. Her gün bir tane dinliyorum buradan. Zaten ya direkt e, ya konu anlatımı yok. Soru çözümü var bunlarda. Dün vektörler bağlı hareket bitti. Bugün tork ve dengeyi bitirdim. Ya gerçekten Kemal Hoca iyi anlatıyor orada arkadaşlar. Sorular da güzel. üç dört beşten üç D'den falan alınmış sorular. üç dört beşi çözmüştüm zaten. üç D'yi çözmemiştim. Hem tekrar da ol-, olmuş oluyor bana. Sonra bir de bu, e, Mert Hoca'dan ben Aficionado testlerini çözmemiştim buradan. Bunları bırakmıştım. E, bu Aficionado testlerine başladım. Ya, polinomlardan başladım işte. Fonksiyonlar bitti. Polinomlar bitti. İkinci dereceden denklemler bitti. Bugün de karmaşık sayıları bitirdim. Her gün böyle, e, iki tane video buradan izliyorum. İlk başta soruları kendim çözüyorum ikisinden de. Bunlar şu anda iyi oluyor yani benim açımdan. Bugün böyle geçti arkadaşlar. Aslında çok bir şey yapmamışım. Şimdi fark ettim. Yani şu denemeleri çözdüm işte A Y T, T Y T. Sonra buradan işte videoları dinledim. Fizik, matematik. Sonra şuradan bir de soru çözümü yaptım biyolojide. Çok bir şey yapmadım. Videodan sonra, e, yine şuradan, e, kimyaya geçerim. Bu biyolojiyi bitirip. Kimyadan sonra T Y T matematikte geometriyi, e, çözerim. Ondan sonra vaktim kalırsa yine birkaç bir şey daha yaparız. Böyle arkadaşlar, yarın M S Ö'nün iki bin yirmi bir çıkmış sorularını çözeceğim. Öyle yani. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Daha söyleyecek bir şey bulamadım. <laughs> Neyse hocam, görüşürüz.